Selamun aleyküm değerli dostlar. Bugün kalbinizi nurlandıracak, ruhunuzu yükseltecek bir yolculuğa çıkıyoruz. İbnü'l Arabi, o büyük tasavvuf alimi der ki, zikir kalbin Allah'la konuşmasıdır. O konuşma göklerin kapılarını açar. Düşünsenize, ağzınızdan çıkan birkaç kelime Allah'ın rahmetini çağırıyor, melekleri yanınıza topluyor ve kalbinize huzur indiriyor. Kur'an'da Allah'ı zikretmek kalplerin huzur bulduğu yoldur. Ra'd yirmi sekiz buyrulur. Peki Allah'ın en sevdiği zikirler hangileri? İbnü'l Arabi'ye göre bu beş zikir okuyana tüm kapıları açar. Hem dünyada hem ahirette. Bu videoda bu zikirlerin hikmetini, hikayelerini ve kalbinize nasıl dokunacağını konuşacağız. Her bir zikir bir kapının anahtarı. Hazır mısınız? Bu anahtarları birlikte keşfedelim. Hadi başlayalım. bir. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. İbnü'l Arabi der ki, La ilahe illallah kalbin tevhid nurudur. O nur her karanlığı aydınlatır. Bir hikaye anlatayım. Bir tüccar varmış, zengin ama kalbi huzursuz. Geceleri uyuyamaz, hep bir eksiklik hissedermiş. Bir gece İbnü'l Arabi'nin bir öğrencisiyle karşılaşmış. Öğrenci, kalbin neden huzursuz diye sormuş. Tüccar, her şeye sahibim ama içimde bir boşluk var demiş. Öğrenci, La ilahe illallah de, çünkü bu zikir kalbinin putlarını kırar demiş. Tüccar, gece gündüz bu zikri çekmiş, bir süre sonra kalbi ferahlamış, dünya hırsı azalmış, Allah'a yakınlık bulmuş. Kur'an'da Allah kulunu tevhidle diriltir. Enfal yirmi dört buyrulur. Mesela sen de bir zorluk içindesin. İşler ters gidiyor, kalbin sıkışıyor. La ilahe illallah de. Bu zikir seni Allah'tan başka her şeye bağımlılıktan kurtarır. Evinde, işinde her an bu zikri diline al. Çünkü bu Allah'ın en sevdiği kelamdır. iki. Subhanallah. Allah tüm noksanlıklardan münezzehtir. İbnü'l Arabi der ki, Subhanallah kalbin aynasını parlatır. O aynada Allah'ın güzelliği görünür, der.
Bir hikaye anlatayım. Bir çöldeki derviş her sabah Subhanallah diyerek uyanırmış. Bir gün bir yolcu ona bu ne işe yarar diye sormuş. Derviş, bu zikir kalbimi çöl, dünya kirlerinden temizler. Allah'ın sanatını görürüm demiş. O gün yolcu bir fırtınaya yakalanmış. Korkuyla Subhanallah demeye başlamış. Fırtına durmuş, kalbi huzurla dolmuş. Kur'an'da her şey Allah'ı tesbih eder. İsra kırk dört buyrulur. Mesela bir sabah uyanıyorsun, iş stresi, hayat telaşı kalbine yük olmuş. Subhanallah de. Bu zikir seni Allah'ın kusursuz düzenine bağlar. Her nefeste, her adımda bu zikri çek. Çünkü bu Allah'ın en sevdiği tesbihtir. üç. Elhamdülillah. Hamd Allah'a mahsustur. İbnü'l Arabi der ki, Elhamdülillah kalbin bereket kapısıdır. O kapı açıldığında nimetler yağmur olur. Bir hikaye paylaşayım. Bir köylü kadın fakir ama her zaman elhamdülillah dermiş. Komşuları, neden bu kadar şükrediyorsun, elinde bir şey yok ki, demiş. Kadın, bir nefesim var, bir ekmeğim var, Allah'ım var, bu bana yeter, demiş. Bir gün köyde kıtlık olmuş ama onun evine bereket yağmış, sofrası hiç boş kalmamış. Kur'an'da, eğer şükrederseniz nimetlerimi artırırım, İbrahim yedi buyrulur. Mesela bir zorluk yaşadın. Belki işin ters gitti, belki bir kaybın var. Elhamdülillah de. Bu zikir kalbindeki şikayeti siler, bereketi çağırır. Sofrada, yolda her an bu zikri diline al. Çünkü bu Allah'ın en sevdiği şükürdür.
dört. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. İbnü'l Arabi, Allahu Ekber, kalbin zincirlerini kırar. Çünkü Allah'tan büyük hiçbir şey yoktur, der. Bu zikir, Allah'ın her şeyden üstün olduğunu hatırlatır. Kibir, korku, hırs gibi zincirleri yok eder. Bir hikaye anlatayım. Bir genç hayatında sürekli korkularla boğuşuyormuş. Gelecek kaygısı, başarısızlık korkusu. Bir gece bir alimle karşılaşmış. Alim, Allahu Ekber de, çünkü Allah'tan büyük ne korkun var demiş. Genç bu zikri çekmeye başlamış, korkuları azalmış, kalbi özgürleşmiş. Kur'an'da Allah kuluna kafi değil midir buyrulur.
Mesela bir imtihandasın. Belki bir sınav, belki bir borç. Allahu Ekber de. Bu zikir seni Allah'ın kudretine bağlar. Namazda, yolda her an bu zikri söyle. Çünkü bu Allah'ın en sevdiği yüceltmedir. beş. La havle ve la kuvvete illa billah. Güç ve kuvvet ancak Allah'tandır. İbnü'l Arabi der ki, La havle ve la kuvvete illa billah, kalbin teslimiyet anahtarıdır. O anahtar her kapıyı açar. Bu zikir, kulun acizliğini, Allah'ın kudretini hatırlatır. Bir hikaye paylaşayım. Bir adam hayatında her şeyin ters gittiğini düşünüyormuş. İş, aile, sağlık. Bir derviş ona bu zikri öğretmiş. Bunu söyle çünkü güç sadece Allah'tandır. Adam her zorlukta bu zikri çekmiş, bir süre sonra kalbi ferahlamış, işleri yoluna girmiş. Kur'an'da kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter buyrulur. Mesela bir yük taşıyorsun. Belki bir sorumluluk, belki bir dert. La havle ve la kuvvete illa billah de. Bu zikir seni Allah'a teslim eder. Her nefeste, her adımda bu zikri çek çünkü bu Allah'ın en sevdiği tevekküldür. Değerli dostlar, bu beş zikir, La ilahe illallah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La havle ve la kuvvete illa billah, Allah'ın en sevdiği kelamlar. İbnü'l Arabi der ki, zikir kalbin göğe uzanan elidir. O el boş dönmez. Her bir zikir bir kapı açar. Tevhid, tesbih, şükür, yüceltme, teslimiyet. Mesela bir an hayal et. Gece seher vaktinde uyanıyorsun, kalbin sıkışıyor, ellerin göğe açılıyor. La ilahe illallah diyorsun, kalbin putlardan arınıyor. Sübhanallah diyorsun, ruhun hafifliyor. Elhamdülillah diyorsun, bereket yağıyor. Allahu Ekber diyorsun, korkuların siliniyor. La havle ve la kuvvete illa billah diyorsun, Allah'a teslim oluyorsun. O an, melekler çevrende, Allah'ın rahmeti kalbinde. Kur'an'da Allah'ı çokça zikredin ki kurtuluşa eresiniz buyrulur. Bu zikirler sadece kelime değil, kalbinle Allah'a yaptığın bir yolculuk. Mesela bir sabah işe giderken Sübhanallah çekiyorsun, trafik stresi bile seni yormuyor. Ya da bir borçla sınanıyorsun, La havle ve la kuvvete illa billah diyorsun, kalbin ferahlıyor. Bu zikirler seni Allah'a bağlar, her kapıyı açar. Şimdi bir an dur ve tefekkür et değerli dostlar. Bu beş zikirden hangisi kalbine dokundu? La ilahe illallah mı putlarını kıracak? Sübhanallah mı ruhunu temizleyecek? Elhamdülillah mı bereketini artıracak? Allahu Ekber mi korkularını silecek? La havle ve la kuvvete illa billah mı seni teslimiyete taşıyacak? İbnü'l Arabi der ki, zikir kalbin aynasıdır. O aynada Allah'ı görürsün. Hangi zikri diline alırsan, o zikir kalbine nur olur.
Mesela bir sahne hayal et. Bir zorluk içindesin. Belki bir imtihan, belki bir kayıp. Oturuyorsun, tesbih elinde, La ilahe illallah diyorsun. O an kalbin ferahlıyor. Sanki Allah, kulum ben buradayım diyor. Bu zikrin mucizesidir. Ya da bir sabah elhamdülillah diyerek uyanıyorsun, o gün her işin bereketleniyor. Bu zikirler seni Allah'a yaklaştırır, her kapıyı açar. Değerli dostlar, Allah'ın en sevdiği bu beş zikir kalbinin anahtarıdır. İbnü'l Arabi'nin sözüyle, zikir kalbin Allah'la buluşmasıdır. O buluşma her derdi çözer. Bugün bir adım at. Bu zikirlerden birini seç, diline al, kalbine yerleştir. Mesela her sabah yüz kere Sübhanallah de. Ruhun nasıl hafifliyor gör. Ya da her zorlukta La havle ve la kuvvete illa billah çek. Allah'ın kudretini hisset. Kur'an'da Allah'ı zikredenler meleklerin duasıyla kuşatılır buyrulur. Zikir seni meleklerle dost yapar, Allah'ın rahmetine kavuşturur. Eğer bu video kalbine dokundursa bir zikri seç ve hemen başla. Yorumlarda hangi zikri çekeceğini paylaş. Sevdiklerinle bu mesajı ulaştır, onların da kalpleri nur dolsun. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutma. Daha fazla tasavvuf, maneviyat ve kişisel gelişim içeriği için bizi takip et.